Sana. Almanya, Türkiye'den başta hemşire ve hasta bakıcı olmak üzere pek çok kalemde işçi arıyor. Adana'da kurulan Avrupa Özel İşçi İstihdam Kurulu Almanya'ya gitmek isteyen işçilerin başvurularını alıyor. Peki başvuru yapabilmek için hangi kriterlere sahip olmak gerekiyor? İşte yanıt.
Adana'da ofis kurdular. Şimdi Almanya'ya gitmek isteyen işçi arıyorlar.
Almanya Türkiye'den başta hemşire ve hasta bakıcı olmak üzere pek çok kalemde işçi istiyor. Bu nedenle Adana'da Avrupa Özel İşçi İstihdam Kurulu bünyesi kuruldu ve şu anda Almanya'ya gitmek isteyen işçilerin tek tek başvuruları alınıyor.
Türkiye'mize ilk Adana'ya nasip oldu. Koronavirüs nedeniyle İstanbul'da aslındaydı sistemin açılması.
Almanya daha önce Çinli hasta bakıcılarıyla anlaştı. Ancak memnun kalmadı. Türklerin yaşlılara duyduğu sevgi ve saygı Almanları Türk hasta bakıcılarına yöneltti.
Yaşlılara daha çok hizmet vermesi, daha çok saygılı davranmalarını, bunu yurt dışındaki yabancı olan Alman şirketleri de farkında olduğu için bizim yaşlılara daha çok saygılı davrandığımız biliyorlar.
Almanya'ya gitmek isteyen işçiler sağlık kontrolünden de geçiliyor. İlk önce başvuru formlarını dolduruyor, sonrasında da kan ve tükürük örnekleri veriyor.
Operatör olarak gideceğim. Yükleme kaldırma.
Kişi yurt dışına uçak bileti dahil ödenip davet ediliyor. Davet edildiği takdirde 36 ay iş anlaşmalı işçinin adayın iş anlaşmalı başvurusu hazırlanıyor.
Başvurusu onaylanan kişilerle 36 aylık bir anlaşma imzalanacak. Konaklama imkanı da sunulacak.
3350 euro. Bir hasta bakıcının veya asistantının aldığı ücrette zannedersem 2340 euro.